Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Bence.
Ben Hakan.
Bugün hep beraber bir yarışmamız var. Bugünkü yarışmamız çok enteresan gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüzde birçok ceviz var. Biz bu cevizleri kafamızla kırmaya çalışacağız.
Kafamızla ceviz kıracağız.
Kafamızla, kafayla ceviz kırma yarışması bugünkü yarışmamız.
Cevize kafa atıyoruz yani.
Cevize kafa atmak, öyle diyebilirsin istersen. Herkesin toplamda yirmi saniyesi var. yirmi saniye içerisinde en az cevizi kıranın suratını boyayacağız. Ee, şekiller yapacağız. Artık kimin suratını boyayacağız ben bilmiyorum. Ama sen acıya dayanıklısın.
Hadi bakalım.
Ben kendimden eminim ya burada.
Sen biraz iddialısın. Sen iddialı olduğun için o zaman Hakan'dan başlayalım. Hakan, ben daha sonra sen yirmi saniyemiz var. Bakalım kim daha fazla kafasıyla ceviz kıracak.
Abi sert bunlar.
E sert Hakan, ceviz ya adı üzerinde yani.
Senin de kafa sert.
<laughs> Doğru.
Kafayı kırmayalım şimdi.
Ee, arada öyle değil yani. Koyacaksın tabii masaya. O şey.
Ha böyle koyup kafa atacağım yani.
Aynen, aynen.
Öyle olmaz zaten.
Öyle olmaz zaten. Belki sen de o...
Aa oldu lan.
<laughs>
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 Hazır mısın Hakan? Başlayalım mı?
Of tamam, peki şey diyeceğim bir dakika. Ee, cevizi mesela kıramadım, değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin.
Tamam.
Ama cevizin iyice kırılması gerekiyor. Yani ilk böyle kırılma çıt değil de yani bayağı kırılsın yani, anladın
Ha, biraz ezilsin yani biraz.
Tamam.
mı? Biz de sana söyleriz kırılmadı diye. Hazır mısın?
Of hazırım.
yirmi saniyen var.
Tamam.
Hazır mısın? Dur.
Hazır.
bir. Şu eli biraz aşağı çek de.
Cevize kafa atıyoruz.
bir, iki, başla.
Ah! Ah! Çok sertmiş.
Daha sert vurman lazım.
Daha sert vurman lazım Hakan. Hakan bence Hakan
Kafam acıdı oğlum. Oğlum çok sert geliyor bunlar.
Hakan sonuncu oldu bence.
Ah! Çok sert oğlum bunlar.
Hakan vurmuyor ki.
Nasıl vurmuyorum? Ah! Oğlum bak bak iz çıktı.
Adam kızardı.
Abi sen vuruyor musun kafanı ya?
Vuruyorum oğlum.
Bitti.
Oğlum bak bunları denesenize.
Tamam onları deneyeceğiz.
Tamam, ona deneyelim. Onları deneyelim. Tamam.
Çok merak ettim.
Onları deneyelim. Evet, Hakan sıfır çekti arkadaşlar.
İzi görüyor musun sen? Şu eminim iz vardır.
<laughs> Bayağı var orada böyle.
<laughs>
Abi acıdı ya.
Evet.
Ha şunlar da arada bak. Yani şu, şu şunlar da bak, tamam.
Aynen bunlar da benim kıramadıklarım.
Hadi hazır mısın Melih?
Hazırım.
üç, iki, bir, başla. Vay, bir.
Oo.
Oldu mu?
Oldu oldu. Olmadı diye bir şey yok. iki, tamam oldu.
Oho.
Uf, çok sert.
üç. üç, üç oldu.
Oldu mu? Tamam.
Adam taş kafa.
dört. Ve beş. Ve bitti.
beş.
beş tane kırdı adam.
Ne diyorsun sen ya?
Adam
İz var, iz var mı ya bende?
Adam taş kafa bakayım.
hafif böyle bir iz çıktı. Şimdi bende sıra. Ben hemen gözlüğümü çıkarayım. Şöyle. Ah.
Abi.
Şu kıramadığınız sert dediğinizi ilk başta kıracağım ben.
Ben biraz yeni yiyeyim şu <laughs> cevizleri.
Şöyle. Evet ben de
Hazır olduğunda söyle sen abi.
Biraz Cem, ben sana biraz taktik vereyim. Bu biraz ne kafası biliyor musun? Ne kafası? Böyle hani karateciler biraz konsantre oluyor başta böyle. Bir anda hızlı.
ben her zaman konsantreyim.
Vay be.
Evet.
Thug life yaptı adam. Hazır mısın?
Hazırım. Her zaman.
Ben beş, sen sıfır. Bakalım sen kaç? bir, iki, başla. Tamam, kırıldı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Oha! Oha! Abi! Bitti bitti, tamam dur.
Bitti bitti bitti, tamam.
Oğlum iyi misin lan? Oha diyorum. Abi ne yaptın sen ya?
Evet, Cem'in kafasını kırdı cevizleri biraz yiyelim o zaman. Tamam, çok güzel.
Güzel kırmışım ama.
Ya bu
Cem tam tamına on üç tane ceviz kırdı. Arada gerçekten biraz kan yani çökmüş oraya.
Kızardı mı? Toplandı, olur o ya. O kadar.
Normal.
<laughs>
taş kafa platinyum kafa yani.
<laughs> Sen
Ben şey balon.
o zaman hemen Hakan'ı ortaya alalım. Hakan'ı bir güzel boyayalım o zaman.
Ceviz de oldukça güzelmiş. Ama eminim Hakan'ı boyamak da ceviz yemek kadar keyifli olacak.
Senin yani
Oğlum bayağı iz kaldı sende şaka maka ya. Bu adam.
Ah sen yeşili. Ah bunda hiç iz yok baksana.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Hakan Spider-Man oldu. Cem de ceviz kırma şampiyonu oldu.
Kırma şampiyon.
Kralı oldu bence. Hemen Oha Metre'den bence zorlama abi.
Aa! <laughs>
Ne verelim Oha Metre'den?
Ben çok oha veririm ya buna.
çok oha ya.
Bayağı
Kesinlikle çok oha.
Net çok oha.
eğlenceli bir yarışma. <laughs>
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak havada asılı duran bardak adlı videomun sihirbazlık numarasını görebilirsiniz. Çok güzel numara. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.